Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Yasemin. Bu kanalda dikiş videoları ağırlıklı olmak üzere örgü videoları, kendin yap videoları ve benim sizlerle paylaşmayı istediğim diğer şeylerle ilgili videolar paylaşıyorum. Bugünkü videomuz ise başta da görmüş olduğunuz ve bu şahane şortu nasıl diktiğimi gösteriyorum. Bir YouTube videosunda yabancı bir kanaldan kalıbını çıkardım, esinlendim ki çok kolay bir yöntemi var kesinlikle. İlla ki kalıp bilginizin olması gerekmiyor. Bu yöntemle bu pantolonu dikebilirsiniz. Ben sadece parantez açıyorum. Birazcık dar dikmişim. Ölçülerimi biraz daha geniş almalıymışım aslında. O yüzden bana biraz dar oldu. Ama ölçüleri yerinde alırsam, daha doğru alabilirsem bu pantolonun daha güzel olacağını düşünüyorum ve başka denemelerim de olacak bununla ilgili. Neyse, ben çok uzatmıyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanalımı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öncelikle kalçamı ölçerek işe başlıyorum. Kalçamın en geniş yerinden mezuram yere paralel olacak şekilde ölçümü alıyorum ve benim kalça genişliğim 96 santimetre bu arada size de söylemiş olayım. Daha sonra kumaşımı ikiye katlıyorum. Kalça ölçümü 96'yı 4'e bölüyorum. 24. 24 santimetre genişliğinde bir çizgi çiziyorum ve 40 santimetre uzunluğunda ona dik başka bir çizgi çiziyorum ve bunları birleştirerek dikdörtgen elde ediyorum. Daha sonra aşağıdan 29 santimetre işaretliyorum. Yani üstten 11 santimetre kalacak şekilde. Bunu diğer tarafla birleştiriyorum ve tekrar bu çizginin aşağısından 7 santimetrelik bir çizgi çiziyorum. Ve bu çizgiyi 3 santimetre dışarıya uzatıyorum. Bunlar benim ağımı çizeceğim yerler olacak. Ve paçasından da az önceki 3 santimetreyi çizdiğim şekilde bir 3 santimetre çiziyorum ve bunu eşleştiriyorum. Ve daha sonra 2-7 santimetrelik çizgimin arasını bir oval yay şeklinde ağını çiziyorum. Belim için ise 22 santimetre işaretliyorum ve A kısmından 1 santimetre aşağı işaretliyorum ve bunu yan dikişin olacağı kısma doğru düz bir çizgiyle birleştiriyorum. Ve ön bedenim hazır. Dikiş payı bırakarak bu çizdiğim yerlerden ön bedenimi kesiyorum. Yanında dikiş olsun istedim. O yüzden kestim ama kesmek zorunda değilsiniz.
Alanı da kesiyorum ve bel kısmını da kesiyorum. Bu şekilde paçalarını da kesiyorum ve ön bedenimiz bu şekilde hazır oluyor. İki tane. Ve arka beden için yine ikiye katlıyorum. Ve yine bir dikdörtgen oluşturuyorum. 24 cm kısa kenarı, uzun kenarı ise 40 cm olacak şekilde yine dikdörtgenimi ilk başta oluşturuyorum. Artık kumaş kullanılmaktan biraz eskidiği için kareleri kaymış. O yüzden bu şekilde. Daha sonra yine bu boyunu 40 santimetreyi işaretliyorum. Aşağıdan 29 santimetreyi yine işaretliyorum. Ve daha sonra 7 santimetrelik olan ikinci işaretimi alıyorum. Ve bu aldığım işaretleri birleştiriyorum. Bu 7 santimetre ilk başta da söylediğim gibi bu bizim kavis yapacağımız yer. Yine bu ikinci işaretlediğim yerden 9 santimetre dışarı doğru bir çizgi çekiyorum ve paçasından da aynı çizgiyi çekiyorum. Daha sonra bunları birleştiriyorum. Ve 7 santimetrelik ilk işaretlediğim yerle A kısmını işaretlediğim yeri birleştiriyorum ve yukarı doğru arka kısımdan 4 santimetrelik bir çizgi çekiyorum. Ve daha sonra bel ölçümü olan 22 santimetreyi işaretliyorum ve bu aşağısıyla A kısmını işaretlediğim yerle bu kısmı birleştiriyorum ve arka kısmını da oluşturmuş oluyorum. Dikiş payı bırakarak birer santimetrelik bu işaretlediğim yerlerden kesiyorum. Bu ölçüleri ben ilk başta da söylediğim gibi bir yabancı kanaldan aldım. Ve kestikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık arka bedenimiz de hazır. Yanlış yaptım, bu şekilde olacak. Bütün parçaların kenarlarına ben overlock çektim bu arada. Şimdi fermuar için kısımları hazırlıyorum. Böyle bir tane parça kestim. Bunu ikiye katlıyorum ve bu da ikinci parçam. Bunun da üç tarafından overlock çekiyorum ve çektikten sonra bu şekilde görünüyor. Sıra geldi birleştirmeye. Önce tek kat olan parçamı pantolonumun ön kısmına bu şekilde yerleştiriyorum ve tekrar ikiye katlıyorum, dikiyorum bu şekilde. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Fermuarımı dikmeye geçiyorum. Bu iki katlı olan parçam. İki katlı olan parçamın üzerine fermuarımı yerleştiriyorum. Ters kısım aşağıya bakıyor, alta bakıyor bu arada. Kumaşa bakıyor. Düz kısım yukarı bakıyor. Bu şekilde düz bir hizada bunu iğneliyorum.
Fermuar dikmek biraz zor, bunu kabul ediyorum. Ben de çok zorlanıyorum. Her seferinde mutlaka bir duraksıyorum ve videolardan ara ara bakıyorum, itiraf ediyorum. Ve buradan düz dikişle dikiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Sıra geldi bunu pantolonumuzla birleştirmeye. Bu şekilde pantolonun düz tarafı fermuarın düz tarafına bakacak şekilde yerleştiriyorum fermuarın üzerine. Ve bu gösterdiğim yerden düz dikişle dikiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Bunu daha sonra bu şekilde ters tarafına doğru katlıyorum. Ve yine bir tane daha dikiş atacağım. Bu şekilde bu iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Yani çıma dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Sıra geldi diğer parçayı dikmeye. Bu şekilde bir tebeşirle işaretledim ki aynı hizada bunları yerleştirebileyim diye. Ve bu pantolonumun bu iki ek olarak diktiğim kısmına izini çıkardım ve üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bu iki çizgi üst üste gelecek şekilde iğneliyorum ve bu şekilde düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra zaten üstte biliyorsunuz bindirmek için bu şekilde dikmiştim. Hiç bozmadan zaten dikişli olduğu için bunu pantolonun üstüne doğru getiriyorum ve öncelikle bu şekilde A kısmını dikeceğim. A kısmını artık ekstra bir dikiş atmıyorum. Direkt üzerinden bu şekilde dikiyorum. Başka yolu var mı bilmiyorum. Ben genelde böyle yapıyorum ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Fermuarların üst kısmında olan bu süs dikişi gibi bir kısım var. Aslında bu sanırım fermuarla şeyi tutturmak için oluyor. Fermuarın bitiş noktasını tespit ettikten sonra dikeceğim yeri bu şekilde çiziyorum ve ucunu hafiften ovalleştiriyorum. Ben genelde burayı dikmekte çok becerikli değilim. Yine beceremedim. Köşeli oldu ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Arka bedenle ön bedeni artık birleştirmeye geldi sıra. Yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve yanlarından bu şekilde düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra dikişlerini aça aça ütüledim. Sıra geldi A kısmının dikişine. Bu gösterdiğim yerden düz dikişle dikiyorum ve yine dikişleri aça aça ütülüyorum. Artık iç bacakların dikimine geldi sıra. Önce A dikişini eşleştiriyorum. Daha sonra paçaların diğer tarafına doğru iğneliyorum.
Ve bu gösterdiğim yerden düz dikişe dikiyorum ve diktikten sonra bu şekilde dikişlerini aça aça yine ütülüyorum. Ve artık pantolonumuz neredeyse hazır. Sıra geldi kemere. Kemer için 15 cm genişliğinde parçalar diktim. Kemerini 3 parçalı yapacağım. Arka parça ve 2 ön parça olacak şekilde. Öncelikle arka parçasını arka bel uzunluğunda bu şekilde belirledim ve kestim. Ön parçaları için yine farklı uzunluklarda ön parçaları kadar, uzunluğu kadar yani kesiyorum yine aynı şekilde. Diğer ön parçası için de aynı şeyi yapıyorum. Uzunluğu kadar ölçüyorum ve kesiyorum. Belindeki bu daralmayı verebilmek için ise arka belin her iki tarafından yaklaşık birer santimetre kadar içeri giriyorum ve aşağıya doğru bunu genişletiyorum. Önler için de aynı şekilde yanlarına gelecek kısımdan yine 1 santimetre aşağı doğru geniş olacak şekilde kesiyorum. Ve bu parçaları, arka parçayı yüzü yukarı bakacak şekilde ve diğer ön parçayı da yüzü yüzüne bakacak şekilde bu parçanın üzerine yerleştiriyorum. Ve bu gösterdiğim yerden düz dikişle dikiyorum ve diktikten sonra böyle bir parça elde etmiş oluyorum. Sıra geldi bunu pantolonun beliyle birleştirmeye. Arkadan birleştirmeye başlıyorum. Daha doğrusu yan dikişlerden birleştirmeye başlıyorum. O yüzden önce arkadan başladım. Pantolonun ve kemerin yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ve bu iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Ve daha sonra bu açıkta kalan kısmına ise overlock çekiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Önündeki uç kısımlarını kapatacağım. Yüz yüzüne bakacak şekilde ikiye katladım. Ters tarafları dışta kaldı ve bu uç kısımlarını ise iğneliyorum. Ve iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Köşelerinin düzgün olması için böyle minik minik kesiyorum. Ve daha sonra düzüne çeviriyorum. Köşeleri de makasla böyle iteliyorum ki düzgün olsun diye. Daha sonra bu belinin dikiş kısmından böyle iğneliyorum ve bu iğnelediğim yerden minik gizli bir dikiş şeklinde üst taraftan görünmeyecek şekilde düz dikişle dikeceğim. Özellikle bu fermuar kısımlarına gelen yerleri dikkatlice böyle dikiyorum ki hatta uçlarını içe doğru kıvırıyorum. Üst taraftan görünmesin diye.
Ve bu şekilde dikişin dibinden doğru tüm belini düz dikişe dikiyorum ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi artık oluştu. Şu şekilde bir düğme dikeceğim ve bir düğme deliği tabii ki. Paçalarını ise tek kat olacak şekilde kıvırıyorum, yaklaşık 2-3 cm genişliğinde. Çünkü paçalarını da ben overlock çektim. Siz tabii bunu görmediniz. Siz iki kere katlayabilirsiniz bu arada. Ve düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Düğmesini de diktim. İliğini de makinede yaptım. Bu düğme deliğini açarken iki ucuna bu şekilde toplu iğne takıyorum ve tel sökücü aparatımı bu düğme deliğinin içinden geçiştiriyorum ve bu şekilde düğme deliğimi açıyorum. Gördüğünüz gibi şahane bir düğme deliği oldu. Burada ilk başta söylemiştim. Ben birazcık dar yapmışım bunu. Biraz daha geniş yapmam gerekiyormuş ama giyilemeyecek kadar kötü değil. Sadece popomu birazcık sıkıştırdı. O kadar.